Oğuz Sasi gibi konuştun. Oğuz Sasi haklıydı arkadaşlar. Üzgünüm ama maalesef o adamın anlatmaya çalıştığı birçok şey anlaşılmadı. Ve o adamın anlatmak istediği birçok şeyde taşşağa vuruldu. Çünkü o adam gibi düşünecek bir o zaman zaman dilimi yoktu. Oğuz Sasiken bakın ben de buradayım. Sen de dalga geçmiştin zamanında. Hayır abi. Ya bir kere şöyle bir şey var. Ben onu dalga geçmek amacıyla yapmadım. Oğuz Sasi bilerek kendi seçimiyle, yani kendi seçimi demeyeyim de kendimi ifade etmek için bu saatten sonra kurduğum kelimeleri bana cımbızla ayıltıp bir şey söylemeyin ha. Kendimi ifade etmem de gerekiyor sonuçta. Yaptığı bazı durumlarda nasıl gözüktüğünü, nasıl olduğunu kendisinin de farkında olduğunu düşündüğüm bir insandı. Kendisini çok absürt durumlara sokuyordu. Ben de gülüyordum. Zaten amaç bu değil miydi? Ben onu anlamadım. Neyle, ben güldüğümde neyle taşak geçmiş oldum oğlum? Sasi öldü mü? Niye böyle bir konuşma yapılıyor? Yani hala bence Oğuz Sasi'nin yaptığı yayınlarda Oğuz Sasi'nin anlattığı şeyleri anlamaya çalışan insanlar var. Fakat kendisi de bence çok bezmiş ve ciddi sıkılmış bundan. Çünkü sadece ne anlatsan anlat, ne anlatıyorum, boş mu yapılıyor burada diyen insan zürühuyla, zümresiyle uğraşmak bir yerden sonra yoruyor. Ben aslında bu tarz konuşmaları, fikir alışverişlerini yayıncılığımın ilk başında yapmak istedim. İlk başında konuşmaya başladığımda gelen tepkiler beni çok içime sindirdi. Çünkü ne anlatırsam anlatayım birilerinin bunu yargılayacağını, birilerinin bana sadece o sırada kişisel bir bakış açısından, işte mesela bana sadece kişisel sıkıntılarından dolayı ayar oluyor mesela anlattığım şeylere. Anlattığım şeyleri umursamayıp sadece beni göt etmeye odaklanan insanlar veya işte bana sadece laf sokmaya odaklanmış, hayır sen haksızsın demeye odaklanmış insanlar tarafından çok ciddi içime sindirildim. Artık bunu aşmaya çalışıyorum ben de. Daha fazla fikirlerimi anlatmaya çalışıyorum. Daha fazla kendim olmaya çalışıyorum. Ve eminim ki, biliyorum ki de, çünkü kelebek etkisine inanıyorum ben hayatta. Bu anlattığım şeylerden, o kelebek etkisinden kaynaklı birileri belki de bir şeyleri düşünecek. Bakın benim anlattığım fikri almayı bahsetmiyorum. Ben size bir şey söylerim, çok alakasız bir fikir uyandırır kafanızda ve siz o fikri yaparsınız. Ben buna güveniyorum. Bunun yaşanacağına inanmak istiyorum.